on iki Mart iki bin yirmi beş Çarşamba, Cüneyd ALTIPARMAK, Star Gazetesi. Terörsüz Türkiye'de Türkiye'den büyüktür. Gündem yoğun. İmralı'dan gelen açıklamaya muhatap kim sorusuyla mukabele edenler cevabını almaya başladılar. Özellikle Suriye'deki son gelişme şaşırtıcı etki oluşturdu. Zira Türkiye'nin Suriye'ye dair tezleriyle uyumlu bu adım İmralı'nın açıklamasından sonrasına denk geliyor. Ancak meselenin takip edilmesi elzem. Meselenin pratiği önemlidir. Yapılan protokolden daha mühimi meselenin pratiği ve anayasa yazımındaki karşılığı. Şayet imtiyazlı bir durum teşekkül ederse şu anki görünümden farklı bir mecraya evrilebilir süreç. Suriye'nin toprak bütünlüğü, Suriyeli olmayan başta terör unsurlarının içindeki kimselerin ülkeyi terk etmesi, anayasal vatandaşlık ve eşit yurttaşlık, stratejik yerlerin merkezi hükümete teslim meselelerini geçtik. Şimdi kritik iki soru var. Kotalı yönetim olacak mı? Silahlı unsur olarak orduya giren yapının niteliği ve çapı ne olacak? Mesele burada düğümleniyor. Pazarlık yok, hukuk var. Bu haftada aynı konuları dinliyoruz. Şuna buna özgürlük. Örgütün şu koluna böyle bir vaat verildi. Terörist başına af geliyor. Herkes evine dönecek. Bu ve benzeri ifadeler terörsüz Türkiye sürecini idrak edememekten kaynaklı. Burada bir pazarlık yok, bir öneri yok, bir çağrı var. Çağrının sonuçları kayıtsız, şartsız. İlla mevzuat lazımsa, sürecin bu aşamadaki bağlamı için bir yeni mevzuata gerek yok. Zira eski durumdan bakiye bir mevzuat var zaten. altı bin beş yüz elli bir sayılı terörün sona erdirilmesi ve toplumsal bütünleşmenin güçlendirilmesine dair kanun. Ne diyor bu düzenleme özetle? Hükümet gerekli konularda gerekli tedbirleri alır. Yani idari olarak alınması gereken ne husus varsa, terörün sona erdirilmesi ve toplumsal bütünleşmenin güçlendirilmesine yönelik hükümetin zaten yetkisi var. Bunu tartışmak abesle iştigal. Zira mevzuatta yetkinin çerçevesinin siyasi, hukuki, sosyoekonomik, psikolojik, kültür, insan hakları, güvenlik ve silahsızlandırma alanlarında ve bunlarla bağlantılı konularda olabileceği detaylıca belirtilmiş. Bu mevzuatın kıyasen terörsüz Türkiye süreci için uygulanması mümkün. Fikri kabul, eylemli kabule dönüşmüş değil. Terörsüz Türkiye sürecine dair mevzuatın yanında temel hak ve özgürlüklerin konuşulacağı anayasal zemin de önemli. Bu da işin tamamlayıcı ögesi. Nüksetmesin diye buna benzer toplumsal bozulmalar, hukuki olarak bu alana da eğilecek devlet zamanı gelince. Peki ne zaman? Hukukta eylemli kabul diye bir tabir vardır. Bir kimse konuşmadan davranışlarıyla durumu kabul ettiğini izhar eder.
Kararlı adımlar önemli. Türkiye terörle mücadelesinde tüm bu konular konuşulurken, yargısal, idari ve askeri olarak öncekinden farklı bir adım sergilemedi. Çünkü yaptığı çağrının karşılık bulması konusunda retorik değil, pratiği görmek istiyor. Türkiye, terörsüz Türkiye sürecine fikren sıcak ancak eylemleri temkinli olduğunun ifadesi. Düğümün çözülüşü. Düğümü İmralı çağrısının muhataplarının şartsız ve kayıtsız olan eylemli tutumları belirleyecek. Meseleye böyle bakmak lazım. Eylemli ve samimi tutum, kerim devlet anlayışının kendini göstermesine dönüşebilir. Aksi takdirde durum aynen devam eder. Hatta belki de daha şiddetli olarak. Terörsüz Türkiye süreci, Türkiye'nin sınırlarının, etki alanının ve diğer ülkelerdeki terörü bitirme adına kabiliyetinin ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Ancak gelinen bu aşamada Türkiye'nin yeni bir hukuki enstrümana duyduğu ihtiyacı görmeli herkes. Esas mesele anayasadır. Terörsüz Türkiye meselesini kökten sonuçlandıracak en önemli tartışma, Türkiye'nin yüz yıllık kazanımlarından milletin menfaatine olanları bakiye kılarak, milletle çatışan ögelerini de ıslah ederek veya tamamen gündemimizden çıkararak bir metin oluşturmaktır. Bu kavram karmaşası, kendine alan açmaya çalışan çatışmacı yaklaşımları besliyor maalesef. Bunun için bu sorunları gündemimize bir daha gelmeyecek biçimde çözmeliyiz. Tartışmanın temelinde anayasa vardır. Belki de hukukçuyum diye böyle düşünüyorsun diyebilirsiniz. Ancak son yirmi yıldaki siyasi tartışmaların ekserisinin dayandığı yer anayasadır. Bunlardan bazılarını hatırlayalım. Başörtüsü, üç yüz altmış yedi krizi, milletvekilliğinin düşmesi, Cumhurbaşkanının üst düzey atama yapması, parti kapatma ve benzeri. Sadece bunlar değil pek tabii. Bir de meselenin anayasada nasıl düzenleneceği tartışma konusu olan hususlar var. Başka bir tartışmaysa Cumhurbaşkanlığı sisteminin görmesi gereken restorasyon bahsidir. İşte tüm bunların oluşan yeni perspektifle bütüncül ve katılımcı ele alınması hem Türkiye'nin gelecek yüzyılına en büyük armağanı olacaktır, hem de Türkiye'nin etki coğrafyasına büyük bir tesir zemini sağlayacaktır.